Geç içeri. Nursema yürü.
Anneciğim canım acıyor.
Çık yukarı.
Vallahi bir şey yapmadım. Anne!
Tanıdığım güne lanet olsun.
Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Firaz ve Nursema yakışıyor diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizinin yeni bölümünde Firaz Nursema'yı bu evlilikten kurtarmak için evlenme teklifi edecektir ve ikilinin aşkı resmen başlayacaktır. Öte yandan İlham yaşadığı hayal kırıklığından sonra değişecek ve intikam peşine düşecektir. Abdullah ve Işıl aşkı ise Asude Hanım tarafından yakalanacak ve Asude Hanım'ın eline büyük bir koz geçecektir. Abdullah kısa bir süre içinde evi terk edecek ve aile içi tüm dengeler değişecektir. Doğa ise bitmek bilmeyen alışverişlerine devam ederken Fatih'i günden güne kendinden uzaklaştıracaktır. Bir başka analiz videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.